Bunlar olmaz. Gel.
Ali Bey.
Şunlar ne? Neyini saklıyorsun bunu sen? Şunu niçin saklıyorsun?
Başkanım bu şimdi dolapta burada işleyemiyoruz.
Şunu söyle.
Yağsız et aldıkları için sürekli kaldı.
Hı.
İşleyemedik. Biz de kaldırdık. Tezgahımıza sunmuyoruz. Difrizde bekletiyoruz.
Tamam, difrizde ne olacak sonra, ne olacak bu?
Ya kaldırdık. Şimdi kaldırdık. Çöpe atamadık. Kaldırdık Sayın Başkanım.
Ya bunu saklıyorsun sen, olur mu?
Ben bunu hazır kıyma zaten satmıyorum. Başkanım ki diyelim ki kıymaya çekiyorum.
Olmaz. Bir şey var, sucuk var.
Mesela bunun içinde kullanılmadığını, iş yeri dahilinde olduğu için bunlar kanıtlayamaz.
Bunun için abim benim. Bunu alıp da
Temizlik olmazsa olmazımız ama. Yeni de gelse usulüne uygun koyacağım.
başkanım bayağı başkanım
Sucuk da olmayacak. Burada üretim yetkiniz yok sizin.
Var mı üretim yetki?
yok. Kaldıralım başkanım.
Kim üretti bunu?
Efendim?
Sen mi yaptın?
Evet biz yapıyoruz.
İçine ne koydun?
Et.
Bilmiyoruz.
Yok deneyebilirsiniz başkanım, alabilirsiniz.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz ama bilmiyoruz. Şunu da bir açsanız ya. Ya bunlar olmaz. Şunların hepsini bir, şunun hepsini bir dökülsün, bir bakın. Ona göre imha olacakların hepsi imha.
Tamam. Anlaşıldı başkanım.